Ebu Eyyub el-Ensari esas adı Halid bin Zeyd. Dördüncü dededen sonra Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile akraba. Yani Peygamberimizin dayılarının sülalesinden Ebu Eyyub el-Ensari. Dört tane çocuğu var, üç oğlu bir kızı var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ile emrolunduğu zaman, Allah nasip kısmet ederse o hicret meselesini bir anlatalım. Çünkü orada üç, Cenab-ı Hak üç şehirde Peygamberimizi serbest bıraktı. Medine, Şam, Bilad-i Rum'dan bir şehir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'yi seçti. Devenin üstünde yazın bir kenarına. Peygamberimizin iki tane çok önemli devesi var. Birinin adı Kusva, birinin adı Gadiban. Bu iki deve çok önemli. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz vefat ettikten sonra başını dağlara vura vura ölen devesinin adına Gadiban denir. Şöyle mihraba eğiliyor bakıyor. Peygamber Efendimiz'i göremeyince deve bu. Aklı yoktu ama hissediyordu. Hisseden deve Peygamber Efendimiz'e hürmeten mihraba bakıyor. Göremeyince, kokusunu alamayınca, sesini duyamayınca kafasını dağlara vura vura kendini helak ediyor, parçalıyor. Birincisi bu. Şimdi insanoğlunun aklı var. Hazreti Muhammed'e sevgi, saygı, hürmet ve muhabbet duymuyor. Deve ile insanı mukayese edin şimdi. Geçtik. Hicretle Medine-i Münevvere'ye gelecek ama Allah Resulü nerede? Allah Resulü nerede misafir kalacak? Medine'nin bütün zenginleri, makamı, mevki, şanı, şöhreti, üniforması olanları, parası bulu çok olanlar, evi çok geniş olanlar Peygamberimizi misafir etmek istiyorlardı. Bana gel ya Resulallah, ben misafir edeyim ben. Ama bir insan vardı ki evinin bir köşesinde hanımıyla beraber. Hanımı diyor ki, Ebu Eyyub el-Ensari'nin hanımı, efendi diyor, sevgili eşim, sen de diyor şu Medine'nin yoluna çıksan da, Allah'ın peygamberinin huzuruna varsan da, Allah'ın peygamberini bizim evimize davet etsen olmaz mı? Ebu Eyyub el-Ensari'nin gözünde hafif hafif yaş, gözleri dolmuş ve böyle diyor, hatun, Ebu Eyyub el-Ensari diyor ki sevgili eşim, Medine'de o kadar zengin var, makam, mevki, şan, şöhret, üniforma sahibi var. Onlar dururken hiç bize gelir mi? Evimiz belli, yiyeceğimiz, içeceğimiz belli. Biz garip bir adamız, biz fakir bir adamız. Hiç Allah Resulü gelir de bizim evimizde misafir kalır mı? Karı koca böyle birbirine sarılıp ağlaşmışlar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'ye geliyorlar. Herkes devesinin, devesi kusvanın yularından tutuyor. Herkes eve götürmek istiyor. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyorlar. Deveyi serbest bırakın, nereye çökerse ben orada misafir kalacağım. Neden? Allah öyle istedi. Allah öyle istedi. Fakirin, fukaranın, yetimin, öksüzün, yolda kalmışın elinden tutun. Zira onun sahibi bizzat Allah'tır. Fakirin sahibi Allah'tır. Zenginlerden beş yüz yıl önce cennete girecektir diyor Cenab-ı Hak. Fakirler için, ama gerçek fakirler için. Deve gidiyor, Peygamber Efendimizin devesi gidiyor. Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinin önüne çöküyor ve bir daha kalkmıyor. Peygamberimiz diyor ki biz bu evde kalacağız. Bu ev kimin? Halid bin Zeyd'in. Yani bizim bildiğimiz şekliyle o hanımıyla beraber sarılıp evinin bir köşesinde garip bir şekilde ağlayan, gözyaşı dök. Keşke gelse, keşke bizim evimize gelse de hani diyoruz ya kuru ekmekle acı soğan yesek. Keşke gelse. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde yedi ay kaldı. Dostlar, sevgili kardeşlerim, Allah'ın kulları, hem stüdyo içerisinde hem ekranları başındaki bütün kardeşlerimin kulağına küpe olarak takıyorum. Ebu Eyyub el-Ensari, Ebu Eyyub el-Ensari, beşeriyetin en büyük önder ve lideri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi evinde yedi ay misafir etti. Yani yedi ay peygamberimize sancaktarlık yaptı. Hı hı. Hazreti Muhammed'e sancaktarlık yapan Ebu Eyyub el-Ensari'yi bu fani alemde sancaktarlık yapma şerefini Allah bu necip millete verdi.
Kabir ziyaretlerini evet yapıyoruz, türbe ziyaretlerini yapıyoruz ama dileğimiz, isteğimiz sadece Yüce Yaradan'dan olmalı, değil mi? Yani bir tek Yüce Yaradan'a el açmalıyız.
Başkası olmaz.
Yüce Yaradan'dan gönülden istemeliyiz.
Sevgili Nur, bir damla kokmuş sudan şekli insan suretine getiren Allah'tan başka birinden bir şey istenir mi? Mevlana Mesnevisinde diyor ki evvelin bir damla, evvelin bir damla kokmuş su elbisene değse pis sayılır, namaz kılamazsın. Ahirin kabirde cife. İki, İkisinin arasında öyle bir hayat yaşayacaksın ki bir ömür, bir ömür seni şekli insan suretine getiren Allah'a el açıp Ya Rabbi senden başka gidecek kapım mı var? Mevla'nın kapısının tokmağını bir ömür çalacaksın. Başka gidecek kapı yok. Her şey beşeridir. Allah'ın Resulünden bile isteyemezsiniz.